Bugün buzdolabımı düzenleyeceğim. Aa, buzdolabım ne kadar karışmış böyle. Of, ve bazı oyuncaklarda yeri değişmiş ve kaybolmuş. Yeni bir şeyler eklemem gerekiyor. Neyse, önce şunları şöyle bir aşağıya indireyim de. Oo, şuraya bakar mısınız? Buzdolabında her şey birbirine karışmış. Donutlar, cupcake'ler, her şey. Sebzeler ve meyveler de birbirine karışmış. En iyisi mi bunları düzenlemek. Hepsini şöyle bir e, aşağıya indirelim. Aa, aradığım dondurmamı buldum. Peki dondurmanın buzdolabında ne işi var? Dondurma derin dondurucu bölümünde durmalı. Çünkü dondurma eriyen bir şey. Heh, şimdi onu buraya koyayım. Bir de diğerlerini çıkartalım. Ve dolabımda olanları size göstermek istiyorum. Aa, dolabımda çikolatalı şekerim de var. Daha doğrusu kakaolu şekerim var. Hemen hepsini güzelce yerleştireceğim. Ama önce dolabımın bazı bölümlerini iyice yapmam gerekiyor. Aa, ne olmuş buraya? Heh, dolabımın rafını çıkarttım. Şimdi alt rafları. Ay, her şey birbirine karışmış. Şuraya bakar mısınız? İnanılır gibi değil. Neyse, bunların hepsini düzenlemem için önce çıkartmam gerekiyor. Ay, ketçapım neredeyse bir tarafa doğru gidiyordu. Bunu da buraya koyalım. Hmm, kekimiz burada. Bu da neymiş böyle? Elma. Harika. İşte bu da küçük sebzeliğim. Havucum ve diğer sebzelerim. Oh, sonunda hepsini halledebildim. Şimdi işte iş zamanı. Dolabımı güzelce düzenleyebilmem için önce rafları yerine yerleştirmeliyim. Raflarım nerede? İşte bir tanesi burada ve diğeri de burada. Önce bunu yerleştirelim. Heh. İşte oldu. Şimdi sıra diğer rafımızda. Bunu da yerleştirelim. Oo, evet, işte oluyor. Heh. Sanırım halletmek üzereyim. Heh. Ay, oo, ne kadar da zormuş bunu yapmak böyle arkadaşlar. Heh, sanırım şimdi olacak gibi ama olmadı. Bir saniye, bunu aşağı yerleştirsem daha iyi olacak diye düşünüyorum. Heh. Arkadaşlar, yoksa bu sebzeler çok ağırlık mı yapıyor dersiniz? Şimdi acaba önce nelerden başlasam, nelerden başlasam? Ee, sebzeleri bir yere, oy pardon kafam karıştı. Meyveleri bir yere, sebzeleri başka bir yere dizmek istiyorum. Hadi gelin önce meyvelerimizden başlayalım. Meyveleri buraya koymak istiyorum arkadaşlar. İşte oluyor. Başka hangi meyvemiz var? Karpuzumuz var. Karpuzu da buraya koyalım. Ee, başka başka başka. İşte en sevdiğim yaz meyvelerinden bir tanesi çilek. Çileğimizi de şuraya koyabiliriz.
Ee, üzüm. Wow, şunun renginin güzelliğine bakın. Üzümü de hemen dolaba koyalım. Onu da buraya bırakalım. Ee, aa, burada yarım kalmış bir karpuz daha var. Karpuzumuzu da koyabiliriz şuraya. Ve bakalım ne var? Armut. Evet, armutumuzu da koyalım şuraya. Harika görünüyor. Burada bir karpuz daha var. Aa, arkadaşlar sanırım bunun tamamı. İşte birleştirdim. Bakın. Ops, <laughs> elimden fırladı. Şimdi onu da böyle koyalım. Şimdi çocuklar buradaki meyvelerin diğerleri nerede göremiyorum bir türlü. Ha, elma! Yaşasın, elmayı da buldum. En sevdiğim meyvelerden bir tanesi. Meyveyi de buraya koyalım. İşte burada yarım bir elmamız daha var. Onu da şöyle bırakalım. Wow, buradaki sebzelikte de bir şeyler var. Bakalım ne var? Çilek var ve yarım bir armut var. Onları da rafa koyalım ve işimiz bitti. Şimdi sıra sebzelik bölümüne geldi. Arkadaşlar ben diyorum ki şu çekmecelere sebzelerimizi yerleştirelim. Bakın burada zaten birkaç tane sebzemiz var. Ama şunu sanırım birleştirmemiz gerekiyor. Ama bu buna ait değil ki. Heh, yarısını buldum. İşte burada. Ops. <laughs> İşte oldu. Şimdi, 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 şimdi bu patlıcanları da buraya koyalım. Havucumuzu şuraya koyabiliriz. İşte burada bir tane de mısırımız var. Bu da ne böyle? Ne kadar değişik değil mi? Acaba bu bir limon mu? Hmm, onu da sebzeliğe koyalım. Hey, sarı biber. Çok güzel. Şimdi bu sebzeliğimizi şöyle aşağıya doğru itelim bakalım. Hmm, harika görünüyor. Şimdi buradaki küçük ve tatlı bir yeşil biberimiz var. Onu da sebzeliğin içine koyabiliriz. İşte şuraya koydum. Ve burada yarım kalmış bir süt mısır var. Onu da bir şuraya koyarsak bu işi... Aa, bunları unutmuşuz arkadaşlar. Bunları da böyle yerleştirirsek sanırım bu işi de bitirmiş olacağız. Evet. Bakın gördünüz mü? İşte şimdi dolabımız çok düzenli bir şekilde oldu. Başka, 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 başka ne var? Ha, çocuklar bunu görmemişim. Hiç söylemiyorsunuz bana. Bunu da hemen koymalıyız şuraya. Şimdi sıra diğer malzemelerimize geldi. Onları da dolabımızın üst katına koymayı düşünüyorum. Cupcake, çikolatalı pasta buraya. Ve şimdi iki tane donutumuz var. Donutları da koyalım.
Ve şimdi de sırada gördüğünüz gibi spagetti var. Onu da şuraya koyarsak. Ve popcorn. Popcornumuzu da koyalım. Çok güzel görünüyor. Yaşasın düzenli olmak. İşte son olarak da iki tane domates sosumuz, bir tane jelibon ve dondurma ve tabii ki şekerlememiz var. Onları da ay, sanırım şuraya koyarsam burası gayet temiz olacak. Bunu da buraya koyacağım. Heh. Arkadaşlar yalnız bu dondurmayı ve bu çikolatalı şekeri buzluğa koymak istiyorum. Çünkü eriyebilirler. O halde buzluğu açalım. Bakın zaten burada köftelerimiz ve hamburger malzemelerimiz var. Şimdi bunları da yanına koyuyorum. Ve artık dolabımızın kapaklarını kapatabilirim. İşte dondurucuyu kapattım. Şimdi sırada düzenli mi düzenli yeniden düzenlediğim buzdolabımın kapağını kapatmaya geldi. Ay arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Her şey yerli yerinde olunca ne kadar da düzenli görünüyor. Canım sebze ve meyvelerim, hepinizi çok seviyorum. Şimdi dolabın kapağını kapatmalıyım. Her şeyi hallettiğime göre gidip keyif yapabilirim.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped.